Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda GTA 5'te Hulk modu nasıl olur onu göstereceğiz. Biliyorsunuz süper kahraman modu istiyordunuz bu aralar, onu çekelim dedik. Şimdi hemen isterseniz videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar biz size bir link vereceğiz. Bu linkte sıkıntı yok. Sadece kendi linkimiz olsun dedik. Bir de güvenli olsun diye tarama da yaptık. Hiçbir sıkıntı yok. Tamamen link temiz yani. Sıkıntı yok. Daha önce de kullananlar varsa biliyordur zaten. Şimdi burada indiriyorsunuz dosyayı. Dosyayı indirdikten sonra masa üstümüze çıkartın. Klasör olarak çıkartın. Daha sonrasında GTA 5'in kurulum dosyasına gelin. Ve şimdi buradan Open 4'ü açacağız. Open 4'ü indirmeyen arkadaşlarımız bir önceki videolarımızda bulabilir. Kesinlikle anlatım videosu vardır. Şimdi Open 4'ü açtık. Daha sonra GTA 5'ten Windows'a geliyoruz. Gördüğünüz gibi starting diyor, başlatılıyor. Başladıktan sonra buradan Update dosyasına geliyoruz. Burada tekrar Update dosyasına geliyoruz. Burada Common'u açıyoruz. Edit modunu açıyoruz. Dosyaları düzenleyebilmemiz için. Bir de burada Mods klasörünü kopyala diyoruz. Ayrı bir dosya da çıkartmak için. Yani bir tane Mods klasörü dosyası kopyası çıkar diyoruz. Burada biraz uzun sürüyor. Biz burayı hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Mods klasörüne geldi. Şimdi buradan aşağı inip DLDist mı DLDist onu bulup tekrar onu da düzeltmek için sağ tıklıyoruz ve Edit'e tıklıyoruz. Burayı açtıktan sonra bizim klasörde birinci adım diye bir dosyamız var. Oraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi metin belgesi verdik. Burada niye ekleneceği var. Bunu kopyalıyoruz ve buradaki dosyamıza yapıştırıyoruz.
Gördüğünüz gibi kopyaladık ve save dedik. Kaydedip edit modu da kapatıp buradan çıkışımızı yaptık. Şimdi GTA ikinci adım olarak klasör dosyamızın içine geliyoruz. Buradakilerin ikinci adım klasöründekilerin hepsini GTA 5 kurulum dosyamıza atıp hedefteki dosyaları da değiştir diyoruz. Şimdi GTA 5 kurulum dosyasına geliyoruz. Şimdi üçüncü adımımız var. Şimdi Add-on Pets uygulaması var. Onu açıyoruz. Yönetici olarak çalıştırın kesinlikle. Yani olmazsa sorun bu olabilir. Herhangi bir sıkıntı çıkarsa belki yönetici olarak çalıştırmadığınızdandır. Şimdi bunu yönetici olarak çalıştırdınız. Buradakilerin hepsini siliyoruz. Şimdi programımız açıldıktan sonra buradaki dosyaları siliyoruz. Delete'ye basarak silebilirsiniz. Ve şuradaki save tuşuna basın. Rebuild diye yazılıyor. Şimdi üçüncü adım var. Üçüncü metin belgemizi, üçüncü adım metin belgemizi açıyoruz. Pets kısmına geliyoruz ve yeni pet oluştur diyoruz. Şimdi burada ikisinden bir tanesini seçebilirsiniz. Biz üsttekini seçiyoruz. Deneme olarak. İkisinin farkı biraz değişik özellikler var. Şimdi burada gördüğünüz gibi onu kopyalayıp yapıştırıyoruz. Erkek kadın seçebiliyoruz. Bunu da false yapıp devam ediyoruz. Şimdi bunu da kaydedin ve şimdi oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza girdik. Modumuzu nasıl aktifleştireceğiz diyorsanız CTRL N tuşuna basıyorsunuz. Birlikte basın. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane menü açıldı. Menüde dördüncü seçenek yani Hulk V2'yi seçiyorsunuz. Daha sonra karaktere geliyorsunuz. Buradan üçüncü seçenek olan Hulk kısmına basıyorsunuz. Şimdi burada ne yapacağız diyorsanız burada 4 tuşuna basıyoruz. Bildiğimiz rakam olarak 4 tuşuna basıyoruz. Ve şimdi burada burada oyun altı alınıyor ve böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Ve burada Activate Trial Period tuşuna basacağız. Ve tekrar oyunumuza gireceğiz.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuza girdik ve bize diyor ki modun yüklenmesi için biraz bekleyin diyor. Altta gördüğünüz gibi bir şu an başlatılıyor diyor. Biraz bekleyin diyor. Biraz bekliyorsunuz. Şimdi biraz bekledikten sonra insert tuşuna basıyoruz ve burada script başlatıldı dedi. Şimdi Hulk karakterimizi artık kullanabiliriz. Tekrar CTRL N tuşuna basıyoruz. İlk yaptığımız işlemleri yapıyoruz. Şimdi Hulk olduk. Biraz özelliklerinden bahsedeceğiz. Saldırmak için mouse'u arabaya getirin veya herhangi saldıracağınız bir nesneye getirin ve bildiğiniz silah sıkma tuşuna basın. Zaten yapıyor. Şimdi bir tane demir alacağız. Q tuşuna basarak demiri alabilirsiniz. Nesneye getirin ve Q tuşuna basın. Gördüğünüz gibi alabiliyorsunuz. Nesneyle de saldırabilirsiniz. Yine tekrar kırmızı olunca tuşa basarak saldırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi saldırmada böyle. Tekrar nesneyi bırakmak için Q tuşuna basabilirsiniz. Zıplamak için biliyorsunuz normal zıplama space tuşu. Bu arada space tuşuna basılı tutarak daha fazla uçabilirsiniz. Bıraktığınızda da yere düşersiniz. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi isterseniz Squad Mod gibi bir tane Hulk karakteri indirebilirsiniz. Onu göstereceğiz. Tekrar CTRL N'ye basın. Hulk'a gelin. Şimdi Spawn Hulk Ally yazıyor. Ona tıklayın. Artık bir tane Hulk dostunuz olacak ve size yardım edecek. Size saldıranlara yardım edecek. Gördüğünüz gibi polisler size sıkıyor ve o da ona vuruyor. Böyle bundan 2-3 tane daha yaratabilirsiniz. Aynı gösterdiğimiz taktikle gördüğünüz gibi bir tane daha indi. Biz bir tane daha indirdik. 2-3 tane oldu. Şimdi arkadaşlar Hulk modunda bir özellik var. Bir tane düşman yaratabiliyorsunuz. Yani sizin gibi Hulk olacak. Sizle savaşabilecek. Şimdi hemen onu göstertelim. Şimdi hemen buradan tekrar CTRL N'ye basıyorsunuz. Hulk'a giriyorsunuz. Daha sonra gördüğünüz gibi Spawn Hulk Enemy diyor. Ona bastığınız zaman bir tane yine Hulk tuşuna bastığınız zaman bir tane karakter çıkıyor. Gördüğünüz gibi altta geliyor. Şimdi onun yanına biz gidelim. Space tuşuna bastık. Yukarıya uçtuk. Tekrar aşağı indik.
Biraz kafası karıştı galiba. Şimdi gördüğünüz gibi ona da saldırmak için yine silah sıkarmış gibi vuruyorsunuz. Kırmızı yandığında vurursanız daha etkili olur. Hani vurmuş olursunuz en azından. Çünkü yeşilde vurmuyor gibi. Şimdi bu karakterleri kaldırmak için de remove tuşlarına basın. Hulk Killers'ı kapatın. Enemy'yi de kapatın. Hepsini kapatırsanız o karakterler kalkar. Şimdi isterseniz videomuzun devamını izleyebilirsiniz. Videonun devamında biraz Hulk ile oynadık. Şimdiden hepinize iyi seyirler dileriz. Görüşmek üzere.
Need some backup here!